Dervişoğlu. Bakın başka kimler gelecek, bir de kimler gidecek.
Peki Halil Dervişoğlu nasıl değerlendirebilir?
Halil Dervişoğlu'nu ben mesela Babel'i santrafor oynattığı gibi oynatabileceğini, deneyebileceğini düşünüyorum. Halil'in en çok oynadığı yer kariyerinde sol ön.
Hı hı.
Brentford'da olsun, Hollanda'da olsun, Ümit Milli takımımızda da. Ama sol önde oynadığı zaman da zaten iç forvet olarak oynamayı seven, içeri kat ederek oynayan, çok etkili olan, çok zaman yardımcı forvet tipi ikinci santrafora bürünebilen bir oyuncu. Hepsini yapabilen bir oyuncu. Ama Türkiye'ye ilk kez gelecek olması. Şimdi Ümit Milli takımında oynamak başka, o başka. Bir böyle adaptasyon süreci olacaktır. Ama benim zaten yeni kuşakta en beğendiğim futbolcular saymıştım. Ümit Milli takımımızda Türk oyuncuları söylüyorum. İşte Rıdvan. Geriden başladım istiyorum. Berat. O da Trabzonspor'a gitti, Berat Özdemir. Rıdvan, Berat Özdemir, Ali Akman. Önce Ali Akman hatta. Sonra Halil Dervişoğlu. Öyle gidiyor yani oyuncular. O ön taraf oyuncularını özellikle izlemeyi çok seviyorum. Yani Ümit Milli takımın maçlarını. Başka da yetenekli kardeşlerimiz var. Ömer Faruklar falan ama bunlar daha çok oynadılar. Daha çok izleme şansı buldum. O yüzden söylüyorum.
Fiziksel olarak bundan 2 sene önce başkaydı. Brentford'a gittikten sonra belki de orada yediği antrenmanlardan sonra
Bak Hollanda Ligi ile Championship arasında Hollanda Ligi kalite olarak böyle gittikçe İngiltere Championship böyle gidiyor. Bir. İki, bak Brentford yalnız kumaşın değerini çok iyi ölçen bir kulüp.
tabii.
Özellikle ön alan oyuncularında. Ollie Watkins, Aston Villa'nın Liverpool'u 7'lediği, 7-2'lediği maçta coşan arkadaş. Geri kalan da sezon genelinde de Brentford oyuncusu orada gelişti. Orada o kadar yüksek seviye çıktı. West Ham'ın ilk beşe kendini atmasını sağladı.
Bu hafta yine attı hatta.
Sonradan geldi ama olsun önemli katkı yapıyor. Benrahma yetenekli oyuncu. Hani Brentford'da Benrahma ile Ollie Watkins'ler varken Halil, bak Halil'in çok tesadüf Galatasaray'la adı geçti.
Tabii.
Geçen haftalarda açtım. Maçta bir gol bir asist. Ondan önce niye bu gol katkısını yapamadı? Belki bir daha oynayacağı için. Tam Galatasaray'la anlaştı zaten ailesinden, babası falan söyledi zaten sık sık bunu da. Brentford'la oynarken de maçta, sonrasında da.
Twente gitmişti sezon başı.
Tabii. Twente kiralık gitti.
Tabii.
Evet. Ama Brentford'a döndü ve o maçta golünü attı, asistini yaptı.
Evet, evet.
Ya bir şevkle gelecek, bir kendini göstermek için gelecek tekrar. Ben ilerleyen vadede her şekilde Galatasaray'da bu 6 ayda çok verimli olur, çok verimli olmaz sonradan bilmiyorum ama ilerleyen dönem için Türk futbolu açısından A milli takımımız için Ali Akmanlar, Halil Dervişoğulları bunlar ne kadar gelişirse milli takımımızın geleceği için de o kadar iyi olur.
Halil Dervişoğlu mukavelesinde bir opsiyon yok. Çok istemiş Galatasaray ama Brentford izin vermemiş opsiyon konusuna.
Yok, evet.
Onyekuru'da 4 milyon 350 bin avro opsiyon var.
Şöyle düşünüyorlar büyük ihtimal. Şöyle düşünüyorlar. Bu arada kaç var Onyekuru'nun?
4 milyon 350 bin.
Tamam, daha önceki opsiyonlar çok yüksek.
Yüksekti onlar.
Yani Türk futbolunun içinde bulunduğu kulüplerimizin hepsinin hani evet bu fiyat çünkü Monaco'da artık kabullendi.
Bu gayet makul, normal yani şu an.
Bu adam Florya'da abi. Bu adam Floryalı ya. Bu adam <laughs> Monaco'lu değil, bu adam Floryalı ya. Onu kabullenmiş gözüküyorlar. Doğrusunu da yapıyorlar bence. Çünkü Galatasaray'da hani 2 diyordu, 3 diyordu. Hani tam orta bulunmuş gibi. Şimdi Halil Dervişoğlu ile ilgili de Brentford hani Türkiye piyasasında gösterip onu Daha sonrasında daha yüksek bonservis bedeli olabilir. Yani halen böyle işte inandıkları bir oyuncu ki, halen beklentileri olan bir oyuncu ki Halil Dervişoğlu ısrarla Galatasaray yönetimi çok bastırmasına rağmen Brentford kabul etmedi satın alma opsiyonunu.
Brentford'un bonservis rekoruymuş. Halil'e verilen ücret. Gelecekte <coughs> kullanacağız. O yüzden opsiyon vermiyoruz diyorlarmış.
Yalnız anlatayım biraz Brentford'u. Öyle adam cimriymiş gibi anlaşılmasın. Bu Brentford,
Midtjylland'ın sahibi miydi?
ya adam doğma büyüme Brentford taraftarı. Ama Brentford'u hiç gördünüz mü Premier Lig'de falan ya da daha önce? Yok, görmedik. Ben bir şeyden biliyorum.
Kapısından döndüler geçen sene.
Ünlü davulcu şarkıcı Phil Collins tutar ya. İşte Brentford'u tutuyor diye okumuştum çocukken. Brentford mu o ne falan. Sonra FA Cup Lig Kupası hemen elenir. Altyazılarda görürsün. Sonra o bizden benden birkaç yaş büyük bir abi sanırım. Hasta Brentford'lu, iyi para kazanmış ve Midtjylland'a önce yatırıyor. Bu işi yapabilir miyim diye görüyor. Bu arada acayip istatistik, scouting bunlarla acayip ilgileniyor ve işte olasılık matematik hesaplarında da böyle kafayı çizmiş bir abimiz.
Evet. Çok değişik antrenman metotları falan da var galiba.
Çok kafa patlatıyor. Ama acayip para kazanıyor adam, haklı çıkıyor. Kafayı çizmiş derken övmek için söylüyorum adamı yani. Keşke ben de öyle kafayı çizseydim. Diğer türlü değil Veli yani, anlatabiliyor muyum? Müzikle falan değil de öyle olsaydı. Neyse. Ve daha sonra da o parayla Brentford'u alıyor. Ve diyor ki bir şartla diyor karışmayacaksınız işime. Ben de karışmayacağım diyor. Profesyoneller var diyor, tutacağız. Ya onlardan bir tanesini işte Liverpool böyle taç antrenörü olarak aldı o Midtjylland, Brentford'da kullandığı adamlardan.
Evet.
Taç atışlarının maç kazanması etkisi. Mesela Brentford'un şöyle çalışmaları var. Hangi açıdan hangi oyuncu vurursa gol olma ihtimali daha fazla. Gelen teknik direktörü ona göre diyor. Hücum seti çiz, ne isterse oynat da bu açılardan buralara göre şut atsınlar diyor. Öyle. Yani o iyi bir proje. Yani böyle hani sırf Türk vatandaşıdır falan, Türkiye kimliği işte Türkiye vatandaşlığı var diye falan değil bu transfer. Yani o Brentford'un hakikaten dünyanın her yerinden bakıyor. Buluyor işte Midtjylland'da deniyor falan. Midtjylland da fena takım değil. Hani o bütçeye çok iyi takım. Brentford da bu bütçeye çok iyi takım. Geçen sezonda Fulham'le Premier Lig'e çıkış finalini oynadılar. Playoff finalini oynadılar Championship'ten çıkış. Vallahi o maç herhalde kaleye Karius geçti. Çok kötü bir gol yedi. Yani öyle bir gol yedi çünkü kaleci. Yoksa onlar çıkardı zaten. Onu söyleyeyim sana. Mesela şimdiki Fulham'ın kalecisi Areola Brentford'da olsaydı Brentford çıkmıştı. Öyle bir takım. Premier Lig'in kapısından döndü.
Çok net. Çok.